Yo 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 yo. Peaceful guys. Hayırlı akşamlar arkadaşlar. Teravih namazı okunuyor şu anda. Hayırlı Ramazanlar. Oh. Ben de iftarımı yaptım. Tahmin edin hangi oyuna girdim. Tabii ki The Sims. Bir saniye arkadaşlar. Selamünaleyküm tekrardan. Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Ben Sinan. Buradayım buradayım. Can merhaba. Ne haber abi? Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Ben Sinan. Sims'te mafya olarak kaldığım yerden devam ediyorum. Evet, burası benim evim. Çok hızlı bir şekilde uyuyorum şu anda. Hepiniz hoş geldiniz tekrardan. Oyunu bir durdurdum. Diyor ki bana 5 level cooking skill ulaşmışım. Diyor ki bir tane gurme öğünü yap, yaptım. Şimdi biz bu oyunda ne yapıyoruz biliyor musunuz? Biz bu oyunda mafyayız arkadaşlar. Mafya olarak oynuyoruz. Burası bizim güzel evimiz. Bayağıdır girmiyordum. Bu arada hoş geldiniz. Can, ne haber? Evet, evimiz gayet güzel. Diyor ki dur bakalım şuraya bas diyor. Bir tane diyor ilham kaynağıyla alakalı görev tamamla. Tamam da brocum. Ha şunu mu? Bunu mu tamamlıyoruz? Ne diyor? Tamam, bir tane diyor yemek partisi ayarla diyor. Ve yemek partisi çıktı. İyiyim. Sağ ol canım. Yemek partisi çıktığı zaman sol üstteki görevleri tamamla diyor. Tamam. Nasıl yapıyoruz? Şu reward store'a gittiğimde alabileceğim bir şeyler var mı? Daha hızlı okuyan, süper mentor, sabahları daha çok night owl. Ekstra yetenek kazanır diyor gecelere. Biz geceleri iş yaptığımız için bunu alabilirim aslında. İleride neler var onlara bakıyorum. Burada bayağı özellik var işte. Always welcome sim. Diyor ki çok misafirperver olabilir. Bizim ihtiyacımız yok ona. Bak observant, gözlemciyi almışım zaten. Diyor ki diğer simlerin özelliklerini daha kolay okur. Çok iyiymiş. Şimdi biz gece çalıştığımız için ben şunu alacağım. 1000 simolyona mı? 1000 yeteneğe şey aldım. Geceleri daha çok sim. XP kazanan. Şimdi bir şeyler gelmiş. Bunlar paralı zaten. Biz bunları hiç değerlendirmiyoruz arkadaşlar. Çünkü paralı. Benim şu anda simime para harcayacak halim yok. Ben bir kendimi geliştireceğim. Şu an uyuyorum zaten. Şu başlangıçları okuyorum. Burada diyor ki hayat boyu ilham kaynakları diyor. Diyor ki ne yapmayı sevdiyse onda tecrübe kazanmak istiyor diyor. Lime. Tamam ya. Eğer bu görevleri tamamlarsak diyor zevk puanları, <laughs> satisfaction puanları kazanıyormuş. Ve ödül dükkanında harcayabiliyormuşuz daha deminki gibi. Birçok diyor ilham kaynağı belli bölümlerden oluşuyormuş. Hepsinin bir hedefi varmış. Bunları yaparsan alabiliyormuşsun. Şuraya basarsan zaten gözüküyormuş. Bir saniye, şu uyumaya devam etsin. Biz bir enerjimize de bakalım. Simi bozmadan şimdi chat. Bir sıkıntı yok değil mi seste falan? Her şey tamam olması lazım. Aynen, sim uyuyor şu anda. Ben hayatı devam ettireceğim. Bu müzik de neyin nesi böyle? Bu yeni mi gelmiş acaba? Onu da bilmiyorum. Şu müzik biraz kısık olsa daha iyi olur gibi. Heh. Bu seviyelerde takılsın. Şimdi hayat devam ediyor. Saat öğlen mi? Evet, öğlen 3. Öğlen 3 olmasına rağmen benim enerji falan çok sıkıntı. Bugün iş var mı ona bir bakalım. Akşam 8 ile gece 3 arasında işim var. Biraz daha uyuyayım ben. Mis gibi rüya. Enerjim artıyor mu ona bakacağım. Hiç artmıyor. Bu adamı güzel bir hale getirmek lazım. Şimdi akşam 8'de işim olduğu için şu saatlerde kalksam iyi olur. Acıktım çünkü. Müziği başlatalım. Hip hop'la uyansın. Sonra gelsin. Niye sinirli? Uncomfortable. Sıkıntı yok. Holiday müzik dinlemek istiyormuş arkadaşımız. Yani tatil müziği yok.
Yeah. <laughs>
Change station. Holiday. Holiday. Holiday müzik. Winter holiday. Ha, şunu dinle. Tamam. Kış mı? Havayı da bilmiyoruz tabii. Şu an ne yapıyor bu?
Burada yemeğimiz var. Bir tane şey al. Servis al kendine. Ye yani. Zaten işe gideceksin kardeş. Yesene abicim. Yedin mi? Yemedin. Televizyon izlemeye gidiyor. Ama ben yemek yemeni istiyorum. Ha, bir tane serving al. Bak yemek yemeni istiyorum senin. Aynen. Şu müziği de kapat. Müzik olmayınca kendini rahatsız hissediyor. Bizim bir tuvalet ihtiyacımız da var. Yemekten sonra tuvaletini yapsın. Şu açlığını doldursun bir. Değil mi kardeşim? Haydi. Yedin mi? Şunu dolaba koyalım bir de. Bunlar burada kalmasın. Put in inventory. Tamam. Ye güzelim benim. Açlığını doldur. Doymadın gibi ama kahve de alacağız. Onu oraya koyma. Bunu yıkaman lazım. Evet, tuvaletini yap. Bir tane de kahve. 8 simoleon pahalı ama işte o kahve işi biraz sıkıntı. Ne oldu tuvalet? Tuvalet tamam. Hijyen kısmı var. Yemeğini toparla. Ondan sonra kahve iç. Sonra bir duş al. Sonra da işe gidersin zaten. Ne yapıyor şimdi? Yani yemeği... Bir çok üzgün bu adam. Diyor ki simini 8 saat boyunca aynı yerde tutman gerekiyor diyor. İhtiyacı olan her şey zaten burada diyor. Ve çok mutsuz, ölmüş durumda ama genel anlamda biz iyiyiz. Erik arıyor. Erik, işim var benim bir saat sonra. O yüzden seninle buluşamayacağım. Mis gibi kahvesini yapsın. Ben ona bir müzik de açayım ya. Winter Holiday müzik istiyor bu arkadaş. İstiyor yani, yapacak bir şey yok. Tatil müziği. Kahveni biraz hızlı iç kardeş. Çok sinirli bizimki bugün ya. Bir saat sonra işim başlıyor. Tamam. İç abicim. Enerjini topla. Enerjiyi aldı. Duşa gidiyor. Son 40 dakika işe. Almadı duş. Duş almadı ama. Hızlı bir duş alır mısın? Abicim 10 dakikan kaldı. Git bir duş al lütfen. Aynen. Aynen şu şeyini doldur, hijyenini. Zaten işe gitmen gerekiyor. İş vakti. Go. Go to work. Tamam kardeşim. Haydi sana iyi işler. Hayat biraz normal ilerlesin. Biz de iş kısmında, pardon. Doğum günü de geliyor zaten. Bir parti düzenleriz. Burada goldfish. Ha, balık tutmuşum. Burada işle alakalı kendimi izleyebildiğim bir mekanizma vardı. Şurası. Hı. Excellent olarak. Evet. Anam. Paper bag. Kağıt çanta. Para çantası mı çalacağız acaba? Everyone's trying to make a deal in this park. Bir tane parkta diyor herkes şey yapmaya çalışıyor. Anlaşma yapmak istiyor ve kağıt çantalar. Bir tane çöp kovasının arkasında. Muhtemelen içi sandviçle dolu değil. Bir tane kurulum olabilir. Diyor ki çantayı alabilirsin ya da orada bırakabilirsin. Arkadaşlar ben mafyacılık işine başlıyorum ve çantayı şöyle hop oradan bir alarak parayı alıyorum. 50 simoleon çıktı. Güzel. Güzel. İşte bu business. Mafya olarak bir tane çantaya dokundum. Şu posta kutularına da bakacağım geldiğinde. Faturaları bir göstersin. Tamam, çok bir şey gitmiyormuş. Şimdi işten kaçta geliyor bizim arkadaşımız? Akşam gece 3'te gelecek. Saat 10. Burada müzik mi çalışıyor? Bu bozulmuş. Bu bozulmuş. Geldiğinde bunu da tamir et lütfen. İşte çok iyi olmak istiyorum. O yüzden work hard yapacağım. Tamam mı? Daha çok çalışmak istiyorum ve hayatı da devam ettiriyorum şu an. Zaten gece kuşu olduğum için burada daha fazla şey kazanıyorum. Yetenek. Şunu bir tane diyor click on the phone to plan a dinner party event. Yani diyor ki bir tane parti ayarla diyor. Etkinlik başladığı zaman diyor şu hedefleri yapacaksın diyor. Tamam abicim, bak telefonu çıkarıyorum. Sosyalden bir tane parti ayarlıyorum. Plan a social event. Ama tabii geldiğinde ayarlayacağız onu herhalde. Şu anda bekliyorum ki şey bitsin. İşi bitsin arkadaşımın. Bakayım ne durumda. Hemen gelsin istiyorum. Gece 3'te bitiyor arkadaşlar bizim arkadaşın işi. Çok uzun sürüyor. Geldi galiba. Geldi mi? Yok, gelmedi. Gece 3'te değil mi?
Geldi. Ne kadar para kazandı? 91 para kazandı. Diyor ki çok fazla çalışırsan diyor promotion alırsın diyor. Yani para alırsın diyor. Yalnız kalmak. Be alone da bizim yalnız kalmayı çok sevdiğimizi gösteriyor. Ben şimdi geldiğime göre şu geç. Bakmama gerek yok. Evime gireceğim. Şunu tamir edeceğim. Go here diyelim. Gel kardeşim gel. Gel gel gel. Koş koş koş. Aslanım benim. Eve girdiği gibi ışıklar açılıyor. Sonra bunu tamir et. Acıkmışsın birazcık. Gel sana güzel bir yemek yapalım. Tamam mı? Cook, gourmet meal. Güzel bir şey yap kendine. Ve etli olsun bu. Asparagus yap aynen. Single serving bir tane asparagus patlat. Bu ne? Go here'ı zaten iptal et. Aferin lan sana. Oğlum sen var ya. Sims gibi Sims ya. Tamir et kardeşim o şeyini. Ses sistemini. Hadi biraz hızlı yap. Tense. İşten dolayı birazcık şey olmuşum. Çok çalıştığım için şu an stresliyim. Yapacak bir şey yok. Şunu tamir ettikten sonra nereye gidiyorsun? Niye oraya gittik? Yok, sosyal event. Ha. Evet, dinner party ayarlamak istiyorum. Ve goals and rewards'ı yapmak istiyorum. Değil mi? Evet, bir akşam yemeği yapmak istiyoruz. Benim evimde olacak. Bir tane host benim. Ben olacağım. Bir tane Sims davet edelim. Dina gelsin. Yani kaç tane seçmem lazım? İki tane minimum. O zaman Erik de gelsin. Beni aramıştı çünkü. Benim canım arkadaşlarım. Bu ikisiyle benim aram iyi gibi biraz. Başka da yok. Bu ikisi gelsin. Bu ne? Şef mi bu? Bu ne ya? Caterer ne demek? Ne demek? Bu ben olmam lazım. Şef değil mi bu? Caterer. Ne demek lo caterer? Bakalım. Caterer. Ha, yemek şirketiymiş bu. Yok, buna gerek yok. Bunu ben yapacağım için gerek yok. Budur. İki kişi davet ediyorum. Bir arkadaşım bir de şey gelsin. Bu ikisini ne zaman gelecekler ama? Oo. Ha, geldiler mi? Oğlum çok hızlı geldiler lan. Şunu bir iptal et. Yok, yapma şu an. Oğlum sakin olun, çok hızlı oluyor şu an her şey. Şunu bir temizle. Ne yapıyorsun kanka? Bak sert vuruyor kapıya falan. Bir rahatla. Tuvaletin de var. Bu ne ya? Clean. Ne yapmam gerekiyor? Main goal, call guest to meal. Çağırdım. Make a garden salad. Cook. Salata. Garden salad. Tamam, bir tane bunu party size yapacaksın. Main goal, call guest to meal. Bunu çağırdım zaten. Don't cut it. Şimdi şunu bir yap bakalım. Kanka onu çalma ya. Onu kapatamıyor muyuz? Ha, thanks diyorum şunlara da. Thanks for coming. Ha, yok burada. Şuna yapalım o zaman. Thank for coming diyelim. Şunu çalma kanka. Bu ne yapıyor? Dostum senin salata yapman lazım. Bulaşıkları yıkıyorsun şu an. Bayağı tuvaletinde var. Altına da yapmak üzeresin. Tamam, şu yemeği yap. Git sen de otur.
Ha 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 ha.
Alkışla kardeşim benim. Sizin için.
Klimplasarak.
Bak.
Bumparo Iba West. Oh, yib Sharbakaruanon.
Kek istiyor. Bu ne yapıyor? Bunu anlamadım. Bu ayakkabıyı değiştirmiş Dina.
Imuyib.
Ya da yemek için güzel giyinmiş.
Anaberg Asmiz? Oh, Songso.
Şu an mutluyum.
Inarb.
<clears throat>
Lemtim Yanabi. Amphora Pong.
Stereo mu? Stereo. Ne demek oluyor ya? Yani şunu dinlemek istiyorsun sanki. Şu yemeği yap. Buraların anasını ağlattın hadi ya.
Oh, Tanini wa.
Eh?
Ne yaptın ya? Party size salata yapıyorsun. Of bak beni izliyor. Nasıl beğeniyor beni? Nasıl alkışlıyorlar?
Ah, Brenta Burful Bashi.
Mutlu.
<laughs>
Tamam. Tamam bunu yaptım. Have Sims drink at the same time.
Ooh, Shiva Fweb.
Yum.
Achievement. Tamam. Bir şey yaptık ama ne yaptık bilmiyorum. Şimdi onları giyin siz.
Eh, Fazabi.
Oh, so.
Şunu bir kullanmam lazım. Çabuk git kullan.
Fazoob. Fazoob Unga?
Arkadaşına teşekkür et geldiği için.
Yibs.
Teşekkür et.
Shima Fool.
Ettim. İki tane şaka patlat diyor. Şuna bir tane şaka yapalım.
<laughs> Shabini.
More choice. Joke.
Woonfik Shaima.
Action.
Befete Pelka.
Yok burada.
Benu. Nisoda Suburano?
Engaging. Joke yok mu burada? Nasıl joke yapacağız? Baba espri yapmam lazım. Arkadaşları güldüreceğim. Friendly, funny.
Avenue Smishy. <laughs> Grinoy for.
Jokes. Tamam bir tane joke yap. Yemeğini yedi zaten.
One. Ooh, Jabui.
İki tane şaka yapmam gerekecek.
Oh, Neeb.
Imbo.
Strum, Strum, Strum.
Ugh.
Garsha, Garsha.
Şunu ye artık.
Flaga!
Bak bir şaka yaptım kimse gülmedi.
<sighs>
Ha, neyse güldü en azından.
Hennepin Narbo.
Şuna da yapayım da.
Milshaba. Shamagra.
Funny jokes.
Sublurf Baroda.
Şeyle alakalı şaka yapıyorum.
<laughs> Buena.
Aile atalarıyla alakalı.
Oh, Kiss Squeezo.
Ne kadar garip bir şakayız. Niye televizyon izliyorsun?
Sturm Garsha Thark.
Ah.
Thark, Thark.
Hı, şaka yaptım yine galiba.
Itak.
Oh.
Thark. Eh?
Tamam iki şaka bitti. Have Sims drink at the same time. Drink hazırla diyor. Tamam şöyle yapalım. Drink. Ne vereceğiz?
Shalbo, Barlini Yorid.
More choice. Water. Su iyidir ya. Su iyidir. Git su iç. Ha, dağıt ama. Su dağıt bunlara. More choice. Su ver oğlum bunlara.
Nilfa Bray.
Actions. From group to group. Yok.
Gibaru Benu.
Şimdi bunu tamamladık da bayağı işimiz var.
Filefa Coin.
Yapamadık. Bu ne?
Spout.
Hediye. Complete. Ha, bunu yapmışım.
Lemnu.
Ve satisfaction puanı harca diyor.
Zappin Quark.
Harcarız. Şu arkadaşlarıma bir su ikram et. O içecek işini de yapalım. Vereceksin inşallah. Vermedin.
Sul Sul. <laughs>
Vermedin. Onlara vermen lazım.
Sul Sul.
Nasıl vereceğiz?
Sensibi Kiniku.
Ah.
Su nasıl vereceğiz oğlum bunlara?
Smartsa Githara.
Serve cook more choice.
Trozies. Nuloy.
Open.
Urazap?
Hmm.
Open.
Hmm. <laughs>
Ah, Suna Nibnub.
Ha, elimizde neler var onları gösteriyor.
Wisat, Tip?
Hmm.
Şunları çöpe at ya.
Hmm.
Ah, Bombadoy.
Bunu çöpe atamıyor muyum?
Kanumi. Merkel Zero?
Aha!
Canım size su vermek istiyorum. Nasıl vereceğim?
Wavu.
Have Sims drink at the same time.
Muchi Pichi?
Herkes aynı anda içecek içmeli diyor.
Oh, Lampima.
Allah Allah.
Dag Dag.
Genuixaflar.
Bir sürü şey geldi.
Sabe. Turful Turfna.
Emit'i sor diyor. Şuna bir Emit'i sorayım dur. Ask about Emit.
Kirasha Yabasane.
Ha. Şunu bir iptal et.
Oh.
Konuşma. Çok konuşuyorsun.
Lampima.
Şunu hemen görevini hallet.
Ah.
Sorsana abi.
Lempy Nulitz, Zappin Quar, Gorbani, Zilnoi, Schmezel Klimp Flisserak.
Şunu üçle hemen. Sor kankam.
Gotha.
Çok güzel. Onu da tamamladım.
Musao.
Bu şekilde ilerliyorum. Uykum gelmiş bayağı.
Tongufu Arabao.
Aslında bir tane kahve... Oo, sabahın 8.
Tipikaloo.
Oh, Bimba.
Sabahladık arkadaşlar. Bugün de iş olduğuna göre. Şimdi benim bunları yapacak neyim kaldı? Süre de bitmek üzere.
Shabini Jabib.
Turip System.
Bak diyor ki have Sims listen to the stereo at the same time.
Shema Corbin.
Nasıl yapacağız onu ya?
Swipic.
Stereo at the same time.
Skisnablushi.
Hayır abi. Nasıl yapacağız bunu ya? Kimse bilmiyor ki.
Buster Mood. Wap.
Upgrade'i sal.
Argaba.
New Yep Fanoi?
Şunu turn off yap. Salata mı alacaksın?
What?
Aferin kız sana.
Azur.
Kahve içiyor bak. Parayı bastı.
This
Beni düşünüyor. Vay.
Naya Floof. Yamasonic.
Düşün beni. Siz de iki muhabbet edin.
Aha! Ow! Ow!
Bu ne? Relationship'ler artıyor burada anladığım. Lock the camera, hide relationship. Bir tane fotoğraf çekilelim mi?
Torque Bashoshi.
Bir tane fotoğraf çekilelim mi?
Canathoy Narble.
Take photo with. Şu ikisiyle çekilmek istiyorum. Erik'le mi?
Shaba. Befite Shamagra.
Erik'le değil abi. Kızla çekilmem lazım.
Pipito. Zarf Samzo.
Çok da uykum geldi.
Quink.
Ölmek üzereyim. Olduğum yerde uyuyacağım gibi.
Quink. Abba. <laughs>
Şu televizyonu kapa.
<laughs>
Chat'i iptal et. Git şu arkadaşınla bir fotoğraf çekil.
Yaffle. Meshka Craney. Possum Ravina.
Kanka bir fotoğraf çekilelim. Uykum geldi. Hadi Instagram'a atacağım.
Zappin Quarjabin. Shimray. Lons of Sarde.
Şunu kapa. Bu ne? Sit.
Squabs
Ah.
Kanka git Allah'ını seviyorsan şununla fotoğraf çekil.
Elcher. Lanji Chilo. Plinza Sharg.
Jensiba?
Quas?
Karu?
Uh-huh.
Oh, Turfna.
Hadi.
<laughs>
Zarzuya.
Şunları yapamadım ya. Çok kötü oldum.
Wibasuk.
Oh.
Prumbea Hoopatu.
Hmm.
Şuraya su mu koymam gerekiyor? Anlamadım ki.
How Uvina Zafis?
Biraz daha bakayım. Çekiliyor mu fotoğrafı? Heh.
Jepim Lanji.
Çekil baba.
Alvarez.
Jabin.
Asmes.
Fuma?
Yes. Şeyi değiştirelim. Pozu değiştirelim. Lan ne yaptın?
Mog.
Niye çekilmedin?
Bonj Bobsini, Nabora, Shuttle?
Çekilmedin. Dina ile çekil o zaman. First kiss diyor.
Fabane.
Oo, oo, bunları kovman lazım.
Vobi Ibsa Vido.
Ne yapıyorsun?
<laughs>
Bunları göndermen lazım. Ayda böyle uyum olmaz.
Shabini.
Bakalım çıkacaklar mı? Neyse yemek yok. Neyse bunlar benim arkadaşlarım. Bir şey yapmazlar herhalde. Takılın arkadaşlar siz. Ben de uyuyayım mis gibi. Zaten gideceksiniz. Çok az kalmış ödül almama da. Premade food just won't cut it.
Nabara Watanini.
Premade food just won't cut it.
Neebs.
Ne?
Alcha. Oh,
Karenzi.
Bilemedim.
Bouchard.
Anlamadım.
Clark.
Ha!
Siz hadi bir gidin arkadaşlar lütfen. Zamanı hızlandırıyorum. Size görüşürüz. Hadi. Hızlansın biraz. Bayağı muhabbet ettiler. Gidiyorlar inşallah. Salataları da bitirdiler. Haydi arkadaşlar görüşürüz. Hepsini yaptım bak. Oradaki görevi de tamamladım. Yani yetişkin oldum. 4 oldu diyor şeyde yemek kariyerinde. Çok güzel, excellent, 3 tane farklı yemek yap diyor. Yaparız abi. Burada relationship'lerde bir şeyler var. Ötüyor yani. Bunda galiba. Neyse buradan ayarlayabiliyorum. Uykuyu çözüyorum. Şu arkadaşlarım giderlerse iyi olur. Hadi görüşürüz canlarım. Git. Katrina ile görüşemem şu anda. Beni arıyor saat sabahın 10'unda. Bu da ne salata yedi be. Hadi be kardeşim çıkın lan.
Ah. Benorf Nurks, Inja, Inja, Hispa.
Hadi git.
Ha ha!
Bunları nasıl gönderiyoruz ya? Actions. Yok abi bunları gönderemiyorsun evden. Oğlum gidin lan. Zamanı hızlandıralım.
Shema, Grinoi, Wesson
Bunlar eve gitmiyor mu ya? Heh. Hadi görüşürüz. Şu kapıyı bir kilitle ya. Lock for everyone but Sinan. Ha, tamam. Kimse girmesin öyle. Ben de birazcık uyuyayım artık. Ortalığı toparlarım. Enerjim artsın. Şöyle öğlen 2'ye kadar uyuyayım ben. 8 saat olmuş olur, tamam mı? Ama enerjim de çok az oluyor öyle ya. Enerjimi doldurmam lazım. Tamam 3 iyidir. Kalkman lazım kanka. Bayağı uyudun. Kalk yemek yap. Seni nasıl kaldırıyoruz? Sit. Aynen. Otur birazcık orada. Ne istiyorsun? Müzikte ne denemek istiyorsun? Retro müzik. Açalım canımın içi. Listen to retro. Açtın mı? Süper. Başka ne istiyorsun?
Excellent meal yap diyor. Cook an excellent meal. Nasıl yapacağız onu? Cook excellent meal. Tamam. Şöyle vegetarian bir şey yiyelim. Değil mi? Vegetarian bu. Evet. Omlet yiyelim. Yapamıyor muyum? Yaparım ya. Niye yapamayayım? Çok değil mi? 10. Neyse yap abi. Haydi. Git güzelim, yemeğini yap. Şunları toparlayacaksın. Bunların hepsini toparla. Şunu da hop. Bunu da koy şeye. Dolaba.
Oh.
Bayağı işim var şu an yapman gereken. Ne yapıyorsun orada ayakta sen şu an? Ben anlamadım. Müzik mi dinliyorsun? Onu niye oraya koyuyorsun abi? Aferin lan, topla. Aferin oğlum, evladım. Evet. Orayı da sil. Şunu yap ama. Resume omelet. Devam et. İyi gidiyorum. Omletini yaptı. Sonra tuvaletini yap. Böyle hızlı oynamak daha iyiymiş ya. Omleti yiyor. Açlığını doldurdu. Çok güzel. Onu da sonra temizlersin. Tuvaletimizi yaptık. Sonra bir de duş alacağız. Take steam shower al. Yani köpüklen, temizlen baba. 10 numara. Sonra bir tane de kahve patlat. İşe gideceksin. Bir tane kahve. Abi ne güzelim ya. Çok iyiyim. Very flirty. Çok şeyim şu an. Çok aşık. Şey. Kahveni iç kardeş. Kahveni iç. Aynen. İç onu. İşe gideceksin. Başladı hatta galiba. 8-10 geçiyor. Koş. Sinan is currently at work. His boss may not be involved with work. Are you sure we should? No. İşi kaçırma. İşe git. İşe git. Aa, işe niye gitmiyor oğlum bu? Go to work. Sal hepsini. Git işine. Allah Allah. Beni çıldırtıyor ya. İşte inşallah şimdi para kazanacak bir şeyler olur. Çok hızlı geçiyor da zaman. Ne oluyor? Enerjim yerinde. Şu işte bizim ne çalışmamız lazım biliyor musun? Work hard yapmamız lazım. Work hard çalışırsak parayı kazanacağız. Hadi. Hadi oğlum, bir şey çıksın, bir şeyler kazan. Geldim mi? Gelmedim daha. Şimdi geldim. Ne kazandım? 91 çok az. Sıkıntı. Travel to Magnolia Blossom Park in Willow Creek. 15 puan veriyormuş. Bu ne? Spend Satisfaction Points. Tamam, onu harcayabiliyorduk bir yerden. Neredendi baba o da ya? Şuradan değil miydi ya? Heh, neyimiz var? 980. Harcayalım bir tane, para gelsin. Bunlar ne? Inspired Exp. 1000 yok şu anda mı 10x? 1000 olsa aslında daha iyi. Neyse. Negative moodless from your sim. Ha, içecek ama o. Gerek yok. Bak, spor yaparken diyor hijyenini kaybetmezsin. Geç. Şu misafirperverlik iyi gibi ama başka ne varmış onlara bakalım. Speed cleaner alıyorum. Yani daha hızlı temizleyeceğiz arkadaşlar. Müthiş böyle foşur foşur onları halledeceğiz. Tamam. Diyor ki çok güzel bir excellent food yaptım zaten. Sen şimdi geldin. Sen bir outfit değiş. Tamam, şunu giy. Değiş hemen. Değiş baba. Tamam. Onu görmek istiyorum. Sonra evine git. Gel buraya. Tamam. Ne sorun ne sendeki şimdi? Bakalım bir. Açlık yok, bir şey yok. Bir partimizi yaptık. Burada diyor ki halkın arasında bir yere git. Bir tane simle tanış. Tamam, tanışırız. Ben şimdi şuradaki ödüllerimi de halledeyim. Buradan bu arada şeyi değiştirebiliyorum. İlgi alanlarımı değiştirebiliyorum. Mesela 5000 simoleon, 10.000 simoleon tut diyor. Bunları hallederek de bu ne? Diyor ki kötü birisi olmak istiyorsan git diyor iki kişiden iki kişi rahatsız et diyor. Neyse dur dur, ben bir master chef oldum mu? Ne oldum ben? Master chef olmak üzereyim herhalde. Olmuşum. Şu kalmış. Reach level 4 of the culinary career. Ben bir yemek kariyeri yapmak istemiyorum. Hayır. Yavaş yavaş oyunu çözüyorum arkadaşlar. Nasıl gidiyor? Yemek yapayım da bir tane. Bir tane yemek, akşam yemeğimizi yapalım. Balık olsun. Balık olsun aynen. Ve şöyle uygun bir şey olsun. Çok single serving bir tane patlat. Müzik mi çalıyor? Evet, müzik çalıyor. Ne dinlemek istiyorsun? Elektronik müzik dinlemek istiyor. Vay vay vay. Teknocu. Elektronik. Elektronik. Kankam.
Hayır, retro. Bir saniye, ne yapıyorsun ya? Elektronika dinleyeceksin. Heh, onu bir kazanayım. Bir de ne dinlemek istiyor? Bu ne? Evde kal diyor 8'de. Bir de blues müzik aç diyor. Tamam. Blues. Bir de blues'u dinle. Şu yemeği devam ettirmen lazım. Şunu it yemek ye. Koş. Sonra uykun gelecek. Açlığın çok yokmuş ama. Olsun. Yemeği ye. Excellent mı bu yemek? Yemek ne? Neyse yemeği ye. Hangi? Tuvaleti gelmiş. Enerjisi gelmiş. Sonra tuvaletini yap kardeşim. Onu oraya bırakmasan. Çok iyi edersin. Şunu kapa. Adamı mutlu etmek benim amacım zaten. Başka bir şey değil. Enerjisi kalmış. Bir uyuyayım gecenin bir. Burada uyunmaz. Hop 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 hop. Burada git uyu. Orası uyku yeri değil. Koş. Kıyafetini değiştir ama. Adamsın. Haydi bakalım. İşten dolayı yorulmuş. Tamam. Ne zaman uyanacaksın abicim? Bayağı da uyudum be. Böyle hayat mı geçer abi? Oo bizde sıkıntılar var. Bak mağazada büyük sıkıntılar var. Şunu bir sit yap. Şeyde evde büyük sıkıntılar var. Kalk oğlum kalk ya hadi ya. Bıktım senin böyle uyumandan. Dur şurada. Şunları bir temizle ya. Bunlar ne? Bu ne? Şunları temizle. Bak şuraya da koymuşsun. Olmaz abi ya. Koş fırla. Hepsini temizle. Tamam. Aynen orayı da temizle. Başka ne sıkıntımız var? Evde başka bir sıkıntı yok. Acıkmışız. Breakfast yok mu lan? Cook. Vejeteryandan bir tane ne yiyelim lan? Omlet de omlet yiye bir yer olduk ya. Şu olda bakalım. Olda ne var? Böyle pahalı bir şey. Laktoz free bir şey yiyelim. Hadi laktozsuz olsun. Tamam, fish chip, balık cipsi yiyelim. Kendimize balık cipsi yapalım. Değil mi? Balık cipsi değil mi o? Fish chips. Vay vay vay. Baksana abi. Vallahi helal olsun. 10 numara adam. Ye güzelim. 500 aldım. Çünkü şeyi bitirdim yine. 3 tane excellent yemek yaptım. Dur, elini yıkıyor. Orada yıkıyor tabii. Ne? Hijyen. Duş al. Köpüklü bir duş al. Şunu kapa. Terrence'la diyor chat yap diyor. Terrence kim lan? Terrence. Terrence'la chat yap. Terrence. Tamam. Yaparız şimdi. Biraz hızlı yap lan duşunu. Hadi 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 hop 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 çık hadi. Bu kadar sürer mi ya duş? Heh tamam. Şimdi şeyle de konuşuyorum. Adamla da. O ödülü de alacağım gibi şu. Görüşmedik mi? Görüştük. Terrence'a tıkla. Ne? Social from the friendly category. Tamam. Bir saniye. Şu değil mi relationship? Terrence. Social. Social. Chat. Chatle şu arkadaşımla.
Arvane Shavini Jab.
Orada şey alacak.
Shavini Jab. Squaz Nelch.
Ödül almam lazım. Bak yine olmadı. Ama ne yapıyor bu adam ya kendi kendine? Tuvaletin gelmiş, git onu yap. Böyle hayat mı gider abi? Kimseyle tanışmıyoruz ya. Aferin sana. Git şununla tanış. Bu zaten tanıyorsun bunu. Başkasıyla tanış. Akşam 8'de işim. Bu kim? Çocuk mu bu? Bu kim abi? Ben ilham kaynağımı değiştiriyorum. Değiştiriyorum. Çok halk düşmanı bir adam olacağım. Tamam mı? İki kişi tarafından beğenilmeyeceğim şu anda. İlgi alanımı değiştirdim. Şuna gidiyorum. Rude introduction yapıyorum. Gel buraya, neredesin? Kaba bir tanışma. Bakalım ne yapacak.
Yumba.
Hani dislike olmam
Fimde.
Larkin
lazım.
Ubele Boach.
Fruit.
Bak meet bir social with him.
Ah, Susul.
Buna kötü şeyler yapmam lazım. Bak beğenmedi beni.
Jessene Klonkas Rabana.
Ah, Piguna.
Bir oldu bile.
Philbar.
Oh, Pimpini.
Kötü bir şey, kötü. Ne yapacağız? More choice.
<laughs> Debawit.
Mean. Tartışma.
Corpasa
Bağır lan kadına. Bak şimdi tak tokat yiyecek sokakta. Bağırdım. Şununla da kötü bir şey yap. Biz kötü birisiyiz, mafyayız. Mischief bizi beğenmesin. Şöyle deception ne demek? Invite to give fake witness. Kötü bir haber veriyorum şimdi bu arkadaşa da. Yalan haber daha doğrusu.
Pomeray.
Hey, so. Daish Kashal.
Bunu duydun mu?
Snurb, Politip, Farsip.
Diyorum ki kardeşin rahmetli olmuş.
Wanush Lanuba?
Beni beğenmiyor. Tamam, güzel, iki oldu. Ama bu mean kategoride devam et diyor. Tamam, yani kötü kategoride. Tamam, mean. Heh. Şöyle malicious bir şey yap buna. Ne demekse malicious.
Wafatub Fiboze.
İyice boz, canını sık. Ağlasın.
Ah, Nilshaba, Wafatub Unkip Angors.
Nasıl mutlu olabilir ya? Mean, argument. Bağır şuna. Git bağır lan şuna. Kahve içmeye mi gittin gerçekten ya? Dina arıyor. Dina takılamam, işe gideceğim. Doğru muyum? İşe gideceğim. Doğruyum tabii ki de. Bakayım. Aa, bugün yok. Oo, çok güzel. Neyse ya. Arkadaşlar ben bunu bugün ben bu oyunu bitireceğim burada. Ne yapacağımı bilmiyorum. Ben bu sonraki videoda bu oyunu bitiriyor olacağım, biliyor musunuz? Gerçekten ciddi söylüyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ne yapacağımı bilmiyorum şu anda. Sims izleyenler bana yardımcı olsunlar. Oyunu böyle bitirebilirsin abi. Şunu yapman lazım. Gördüğünüz gibi adam şehir kurma oyunu oynuyor yani bildiğin. Bir patlama olmuş anladığım kadarıyla. Ya bu Sims yani ne yapıyoruz biz böyle, git gel işe git gel işe git gel. Ne abi bu oyunun olayı? Bana birileri yazsın. Teşekkür ediyorum. Herkesi öpüyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.